Farklı kültürlerin buluştuğu Kuşadası Kardeş Şehirler Gençlik Toplantısı'nın 3. gününde katılımcılar için Kuşadası'nın tarihi ve kültürel değerlerini tanıtan bir şehir turu düzenlendi. Tur kapsamında gençler Kuakmer, Çalıkuşu Evi, Mineral ve Fosil Müzesi, Seyakmer, Mikro Minyatür Müzesi ile Güvercinada Deniz Ticaret Tarihi Müzesi'ni ziyaret etti.
Ich fand das sehr interessant in den Museen, wie die Leute hier früher gelebt haben, auch die verschiedenen Kunstsachen, zum Beispiel mit den Miniaturen. Das war sehr interessant.
İlginç bulmuş bugün müzeleri gezdiğini, minyatür müzesini çok ilginç, eğlenceli bulduğunu söyledi.
Daha önce hiçbirine gitmemiştim. Hepsi çok güzel geldi bana. Özellikle minyatür müzesi. Çok ilginçti çünkü nasıl yaptıklarını çözemedim. Güzeldi, beğendik.
That was amazing time I spent there and I never see that. Beautiful.
I will never regret being here, and it is so honorable to be here with y'all. It was beautiful things. We don't have that in our country, and that was a great experience.
It was very beautiful, amazing.
Yeah.
I don't know how to describe this.
Çok güzel zaman geçirdik burada diyorlar. Daha önce böyle bir deneyim elde etmemiştik. Burada olmak çok güzeldi. Çok mutluyuz diyorlar.
We don't have the same thing in our country, and that was amazing, and I was in shock when I see that long something, and that was incredible.
When I heard that these rocks were come from the other land, I was like, how did they do this? I was excited and shocked in the same time.
Same.
<laughs> İçeride müzedeki iskeleti gördükleri zaman çok şaşırmışlar. Güvercin Adanın taşlarının da Yılancıburnu'ndan geldiğini öğrenince çok şaşırmışlar. Nasıl taşıdılar acaba buraya diye düşünmüşler.
Gençler tur boyunca Kuşadası'nın tarihi zenginliklerine hayran kaldıklarını belirterek farklı kültürlerle tanışma ve kenti yakından tanıma fırsatı bulmaktan duydukları memnuniyeti dile getirdi. Etkinlik çeşitli atölyeler, sunumlar ve kültürel paylaşımlarla önümüzdeki günlerde de devam edecek.
Kuşadası'nın kardeş şehirlerinden gelen ziyaretçiler bugün kültür turlarını tamamladılar ve dördüncü gündeler. Neler söylemek istersiniz?
Her zaman şunu söylüyoruz, Kuşadası bir dünya kenti.
Tabii bugün Avrupa'nın değişik ülkelerinden ve Asya'dan, Gürcistan'dan, Hırvatistan'dan, Almanya'dan, Macaristan'dan kardeş kentlerimizin öğrencileri buraya geldiler. Gençler Türk akranlarıyla, öğrencilerle buluştular. Onlarla birlikte güzel vakit geçirdiler ve kaynaştılar. Tabii bu çok önemli çünkü dünya barışı ve dostluk için insanların birbirlerini tanıması, kendilerinden başka yerde yaşayan insanların ne düşündüğünü anlaması çok önemli. Burada aktivitelerde bulundular. İşte drama ve keçe kursları gibi değişik aktivitelerde bulundular. Bu arada bizim gençlerimizle daha fazla kaynaşma imkanları bulundular ve Kuşadası'nda güzel yerlerini gezme imkanı bulundular. Yaklaşık bir hafta onları burada ağırlayacağız. Bugün de kentte bizim Ömer Başkanımızın döneminde yapılmış müzelerimizi gezdiler. Yani Fosil Müzesi'ni, Kent Belleği Müzesi'nin hemen altında biliyorsunuz, yani kurmak istediğimiz Kent Belleği Müzesi'nin altında hemen bir fosil müzemiz var. Orayı, Mikro Minyatür Müzesi'ni, Deniz Ticaret Müzesi gibi müzeleri gezerek Kuşadası hakkında daha fazla bilgi edindiler. Her zaman değindiğimiz gibi Kuşadası bir turizm ticaret kenti. Buraya dünyanın insanı geliyor, dünyadan insan geliyor ve bu dünyadan gelen insanların hepsi Kuşadası'nı çok seviyor ve çarşılarına zenginlik getiriyor. Benim çocukluğumda bir kitap vardı. Böyle derlerdi ki bir memnun turist, bin memnun turisttir. Eminim ki buraya gelen gençlerin bir tanesinin memnuniyeti bize bin memnun turist olarak dönecek ve geleceğe çok büyük yatırım olacak. Bu kültürel alışveriş için kardeş kentlerimizle bu ilişkileri daha çok devam ettireceğiz. Ve umuyorum ki ileride inşallah Çin'den, Japonya'dan, Afrika'nın değişik ülkelerinden, hatta okyanus ötesinden, Amerika'dan, kardeş kentlerden insanlarımız, gençlerimiz buraya gelecek. Kuşadası'nı daha çok tanıyacak ve Kuşadası'nın reklamı, bu dünya kenti olan Kuşadası'nın tanıtımı bu şekilde temelden başlayacak.
Kuşadası Belediyesi Zabıta Müdürlüğü, İlçe Jandarma Komutanlığı Trafik Timleri, İlçe Emniyet Trafik Şube Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ekiplerinden oluşan Servis Denetim Komisyonu, Kuşadası'nda ikamet eden öğrencileri okullarına ulaştıran araçları denetledi. Yapılan kontrollerde ekipler evrak, belediye ve emniyet vizesi denetimi yaparken araçların öğrencilerin taşınması için uygun olup olmadığına bakıldı. Yangın tüpleri, emniyet kemerleri ve koltukların sağlamlığını denetleyen ekipler kurallara uyan servis şoförlerine teşekkür etti. Denetimlerin yıl boyunca belirlenen periyotlarda devam edeceği belirtildi.
Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri 2025 yılı Ocak-Eylül dönemini kapsayan 9 aylık süreçte kent genelinde 68.509 ton çöp topladı. 23 mahalledeki sokaklara 5885 saat süpürge hizmeti verildi. 262 çöp konteynerinin tamirat ve yenileme işlemini gerçekleştiren ekipler, eğitim yuvalarını da ihmal etmeyerek 38 okulda bahçe yıkaması yaptı. Ayrıca 9 noktada toplu temizlik etkinliği düzenleyen Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri bu yolla kent sakinlerine çevre bilinci aşıladı. Özel tasarımlı 5 araç ve biri kadın olmak üzere 10 personelle hizmet veren çöp taksiler de özellikle büyük araçların giremediği dar sokaklara rahatlıkla ulaşarak çevre kirliliğine neden olan ve acil alınması gereken atıkların kısa sürede bertaraf edilmesini sağladı. Şehrin yeni kahramanı olarak adlandırılan Alo Çöp Taksi ile bugüne kadar 2806 ton çöp toplandı. Son dönemde ard arda attığı adımlarla kent temizliğini sürdürülebilir hale getiren Kuşadası Belediyesi çöp saati uygulamasına da geçti. Gün boyunca konteynerlarda biriken evsel atıkların yarattığı çevre, görüntü ve koku kirliliğine son vermek amacıyla başlatılan uygulama kapsamında kent sakinleri çöplerini sabah 7.30-9 ile akşam 19.30-21 saatleri arasında konteyner alanlarına bırakmaya başladı. Avrupa ülkelerinin yanı sıra Türkiye'nin pek çok metropol il ve ilçesinde de başarıyla uygulanan bu yeni model, Kuşadası'nda kent hijyenine önemli katkı sağladı. Kadınlar Denizi Mahallesi'nde bulunan Mutlu Halı Saha Tesislerinde düzenlenen turnuva için açılış töreni gerçekleştirildi. Törene Kuşadası Belediye Başkan Vekili Tahsin Barış Çınar, Kuşadası Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürü Hüsnü Yalçın, görev şehitlerinin yakınları, kurum amirleri ve çok sayıda sporsever katıldı. Turnuvanın başlama vuruşunu ise Başkan Vekili Tahsin Barış Çınar ile görev şehitlerinin yakınları yaptı. 8 takımın yer aldığı turnuvanın ilk maçında Akkuş İnşaat ile Emniyet takımları 4-4 berabere kaldı. 31 Ekim'de sona erecek turnuvada maçlar lig usulüne göre oynanıyor. Kaza saat 00.30 sıralarında Süleyman Demirel Bulvarı'nda meydana geldi. Söke istikametinden Kuşadası yönüne seyir halinde olan Mert Satılmış yönetimindeki 09 BS 321 plakalı otomobil, yol kenarında temizlik çalışması yapan süpürge aracına arkadan çarptı. Mert Satılmışoğlu çarpışmanın şiddetiyle araç içerisinde sıkışırken ihbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Dumanların yükseldiği otomobilden sürücü Satılmışoğlu vatandaşların çabasıyla çıkarıldı. Ekiplerce yapılan kontrolde sürücünün hayatını kaybettiği belirlendi. Satılmışoğlu'nun cenazesi olay yerindeki incelemelerin ardından Kuşadası Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazayla ilişkin başlatılan soruşturma sürüyor.
İkiçeşmelik Mahallesi 613. sokakta park halindeki bir otomobil gece saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle alev alarak yanmaya başladı. İhbarla olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Aracın yanmasını çevrede yaşayan site sakinleri de panik ve korkuyla izledi. Yangında otomobil kullanılamaz hale gelirken çıkış nedeninin belirlenmesi için çalışma başlatıldı. 10 Ekim Cuma günü Oosterdam 07-23 saatleri arasında, Norwegian Viva 14-19.30 saatleri arasında, Discovery 09-17 saatleri arasında, Renaissance 07-16 saatleri arasında limanımızda olacak. Günün verilerine göre dolar 41 lira 72 kuruşa, euro ise 48 lira 59 kuruşa yükseldi. Buna karşılık altının gram fiyatı 5641 lira 95 kuruşa gerileyerek düşüş yönlü bir seyir izledi. 10 Ekim Cuma günü Kuşadası'nda hava gündüz az bulutlu 23 derece, gece ise açık 15 derece olacak.